Evet, Abdurrahim Karakoç ismini duymuşsunuzdur arkadaşlar. Onun en bilinen, ondan en bilinen parça söz ona ait.
Hep beraber söyleyelim hocam.
Abdurrahim Karakoç, beste
Musa Eroğlu.
Musa Eroğlu diye geçer daha çok.
Evet.
Mihriban'ı beraber söylüyoruz.
Hep beraber söyleyelim.
Sizler de.
Bu herkes lütfen söyleyin hadi bakalım.
Sizler de iştirak edin, beraberce söyleyelim.
Evet. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban.
Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor Mihriban.
Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama, arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban.
Rahmetler diliyoruz Abdurrahim Karakoç'a. Hayırlı uzun ömür diliyoruz Musa Eroğlu'na. Şimdi bir başka sürpriz, biraz ustamalı tarzında olacak ama üstattan. Hocamız şu anda gayet gafil bir vaziyette, onu gafil avlayalım. Mustafa Cüeroğlu hocanız size Üstad Necip Fazıl'dan bir şiir takdim edecek. Hocam siz de başlayabilirsiniz.
Şiirimizin adı Bizim Şarkımız. Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze. Kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşların yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman, görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz nur yolu izde gideriz, taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz, kalır dudaklarda şarkımız bizim, kalır dudaklarda şarkımız bizim.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Hocam. Hasan Sadoğlu hocamız bize bir şiir takdim edecekmiş. Biz bundan acayip mutluluk duyarız hocam. <laughs> Buyurun hocam.
Zindan iki hece Mehmet'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam boynunda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Üst üste tuğlalar tuğla döşeli.
Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde, üst üste sorular soru içinde, düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu, buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı, kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil, bahçeye diktiği 3-5 karanfil. Müdür bey dert dinler bugün maruzat, çatık kaş hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat? Anlamaz yazısız, pulsuz dilekçem, anlamaz ruhuma geçti bilekçem. Saat 5 dedi mi bir yırtıcı zil, sayım var Malta'da hizaya dizil. Tek yekün içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet, urbalarla kemik, mintanlarla et. Sevinin Mehmet'im, başlar yüksekte, ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.
Sağ olun hocam. Yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir renk kattınız. Aşık faslında bir şiir türü leb değmez. Şiir şekli diyeyim ben. Leb değmez yani 5 diş dudak ünsüzlerinin söylenmediği, yani B, P, M, V, F harflerinin geçmediği bir şiir dinliyoruz Aşık Obalı'dan.
Ha bak
Biraz
Dudakların birbirine değmeyecek.
dudak değmeyecek. Aslında toplu iğne olur da Aşık Obalı'ya kıyamadık. Olur ha, belki U, Ü harflerinde dudağına toplu iğne batar. Kürdan koyduk.
Allah aşkıyla gönül dallarına aşkla konarak yarenler uçuyor Allah aşkıyla. Hayat kilidini hakka dönerek erenler açıyor Allah aşkıyla. İnsan hazinedir anlarsan eğer, dostlukla hoşgörü dünyaya değer. Ahlak çekirdeği her şeyi eğer, yiğitler saçıyor Allah aşkıyla. Dudak değen aşık, Niye dudak değen? Dudak değen aşık.
Obal'da B var. Obal'da B var, adını söyleyemiyorum, mahlasını.
Dudak değen aşık nazar kılarak, adaletin türküsünü çalarak, Yaradan'ın rızasını alarak salih kul göçüyor Allah aşkıyla.
Ben alayım. Anadolu'dan bir tane okuduk, Obal okuduk. Ben de Azerbaycan sahasından bir tane okuyayım.
Evet, alkış.
Hı hı, hı.
El yürüdü yalnız kaldın sahrada, çek esterin çal çatığın çataçat, hercailer seni saldı ırağa, hasret elin yar eline çataçat. Bir yutkunmam lazım. Sağ destinle elinle ak kağıda yaz kara, eser yerler kahreyler, daşar çaylar geler, eser yerler kahreyler yaz kara, daşar çaylar geler taşlar çataşat. Eleskerin khatti çıktı çal indi. Hercainin heyi yeye dalı yeye çal indi. Hercainin kellesinden çal indi. Çal çengelin çek ciğerin çataçat. Bu aynı zamanda cinaslı bir lebdeymez.